Yandım yandım, bu bendeki hal nedir? İnan
Gözüm ablacığım, ne yapacağımı şaşırdım. Ne olur bana yardım et.
Evladım, ne kadar şaşırırsan şaşır, ne kadar zor durumda kalırsan kal, mutlaka bir çıkış noktası vardır. Önemli olan pes etmemektir. Hele intiharı kesinlikle düşünmeyeceksin. İntihar hiçbir şey için çözüm değildir.
İntihar mı? Ne intiharı? Biz zaten ölmüş birer ruhuz be gözüm abla.
Aa, aa, şey diyecektim ki, yani tabii öyle de e, anlat derdini, bulalım dermanını diyecektim. Değil mi güzel evladım?
Benim derdim kaynanan Menkibe ve görümcem Firdevs. Biliyorsun fani dünyanın en iri hacimli o iki mikrobu ne yapıp edip kocamı evlendirmek istiyorlar.
Evet, biliyorum evladım.
Üstelik salak olduğu için kendilerine karşı gelmeyeceğini bildiklerinden Reyhan'ı Mazhar'a yapmak istiyorlar. Onlarla uğraşmaktan bıktım. Ne olur derdime çare gözüm abla.
Ama Ruhsar'cığım, senin derdin de dert mi benim dertlerimin yanında?
Ne peki?
Ee, dert, dert tabii de yani çözümü çok kolay demek istedim.
Peki çözümü nedir gözüm abla?
Sen o Reyhan denen kızı başkasına yaparsan Reyhan onunla evlenir. Böylece kocan da sana kalır.
Olmaz ki ama. Reyhan gibi salak bir kızla televolelere çıkan futbolcular bile evlenmez.
E bu durumda evlenmez tabii. Ama sen onu bir güzel elden geçirip akıllı, zeki, çevik ve çekici bir hale getirirsen herkes onunla evlenmek için can atar evladım. Ay kapanın elinde kalır, elinde.
Evet doğru. Onu adam akıllı elden geçirip birine yaparsam o da Reyhan'la evlenir. O zaman menkıbeler de Mazhar'ı ona ayarlayamazlar. Yaşasın! Sağ ol gözüm ablacığım.
Ay, ay deli kız, beni düşüreceksin. E peki Reyhan'ı kime ayarlayacağını buldun mu?
Evet Müfit'e. Hem böylece Firdevs'ten de intikamımı almış olurum. Gözüm abla sana sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki ölüp buraya gelmişsin. Hoşça kal.
Güle güle yavrum, güle güle.
Bak, söylediklerimi sakın unutma, olur mu Reyhan kızım? Mazhar'ın hoşlanacağı şeylerden konuş, onun beğendiği şeyleri yap. Aa, bir de bak, Mazhar öyle fazla konuşanları katiyetle sevmez.
Evet Reyhancığım. Bir de unutma, abim takımlardan Galatasaray'ı tutar. Galatasaray'ın renkleri de sarı ve kırmızıdır.
Sarı kırmızı mı? Peki açık sarı mı koyu sarı mı? Ee, kırmızı da nasıl bir ton?
Ay Allah'ım Allah'ım, insanları akıl dağıtırken biraz daha adil olamaz mıydın?
Yani neyse canım, bunlar önemli değil. Sen Mazhar'la ilgili olanları unutma yeter.
Peki merak etmeyin, hiçbir şeyi unutmam. <laughs> Pardon, neyi, neyi unutmayacaksın?
Anne. Ee, anne, biz yine de Reyhan'la birlikte gitsek diyorum.
Yok kızım yok, bu sefer olmaz. Bu sefer tek başına gidecek. Çünkü işin içinde biz olursak doğallıktan uzaklaşıyor. Yani bizim planladığımız belli oluyor. Biz sonradan gideriz.
Merak etmeyin, her şeyi unutsam da Mazhar Bey'in aşureyi çok sevdiğini unutmam. Laf aramızda ben de çok severim aşureyi.
Ay.
Ay.
Evet evet, Allah'tan o da elinde de ondan unutmuyorsun yani.
Ay evet, o daha dayanamayacağım.
Çok güzel, tamam artık gidebilirim.
Hadi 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 hadi. Hadi evde yersin, sonra yersin.
<laughs> Merak etmeyin, o kadar güzel konuşacağım, o kadar güzel şeylerden bahsedeceğim ki Mazhar Bey bu sefer bana kesin aşık olacak.
Aferin aferin. Tabii tabii.
Hadi bakalım doğru içeri, sana başarılar dileriz.
Hadi hadi bakalım. Hadi bol şans, bol şans.
<laughs> Ay, bu sefer doğru yoldayız Firdevs. Ay biz şimdiye kadar yanlış yaptık. Yani Mazhar'a hep tutturduk ille de Reyhan, ille de Reyhan diye. E o da tabii doğal olarak bizimle inatlaştı, istemedi. Bak göreceksin bu sefer her şey yolunda gidecek. Biz çünkü işi kendi akışına bıraktık. <laughs> Ay, ay.
Ya ya ne demezsin.
Aman.
Bakalım nasıl olacak.
Oh, bir de sigara tüttüreyim. Aman pek keyiflendim vallahi.
Ay anne ben de keşke yanımda güneş yağı falan getirseydim. Şurada beklerken bronzlaşırdım, fena mı?
Şimdi bunun sırası mı salak?
Hadi oğlum, iki saat seni mi bekleyeceğiz?
Tamam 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 geliyorum, patlama. Aa, Müfit, Müfit, Müfit! Yardım et, yanlışlıkla vücuduma Viagra kremi sürdüm, böyle kaskat oldum, yardım et.
Ay kanka çok kötü bir espri ya. Yani demek bize Viagra reklamı gelse böyle yapardın ha?
Yok ya. Bana bak, seni farklılarım ha. Peki sen olsan nasıl yapardın Viagra reklamını?
Bekle yapayım.
Burada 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 bekliyorum, yap.
Çalışmam lazım.
İyi hadi git çalış, ondan sonra izleyeceğim.
Bekle.
<laughs> Selam Mazhar Bey, size aşure yaptım da onu getirmiştim.
Ah Reyhancığım, zahmet etmişsin, daha buralara kadar getirmişsin yani. <laughs>
Ay yok canım, ne zahmeti. E, taksiyle geldik yani, biz dediğim şoförle ben ikimiz ya.
E, tabii şoförsüz bir taksiyle zaten biraz zor gelirdim.
<laughs>
<laughs>
Ay doğru vallahi. Ya bir de kutuplarda oturuyor olsaydık ne olacaktı?
Allah Allah, ne olacaktı?
Taksiler altı ay gece tarifesi açacaklardı. Ben de kazıklanmamak için size gelemeyecektim. <laughs>
Ya öyle mi? Neyse ben şu Lenduha'yı mutfağa koyayım.
Yeah! Şampuanımın içine bir tane Viagra attım. Saçlarım böyle oldu. Viagra!
Ay, ay, ay!
Aa, pardon özür dilerim. Sizi korkuttum galiba. E, Mazhar nerede?
<laughs> Mutfakta aşure getirdim de onu boşaltıyordu. Ay yüreğimi ağzıma getirdiniz Müfit Bey. Bir an sizi Van Gölü canavarı zannettim.
Van Gölü canavarı mı? <laughs> Ama Van Gölü canavarının İstanbul'da ne işi olsun?
Evet haklısınız. Zaten Van Gölü canavarının bir gözünün mavi bir gözünün de yeşil olması lazım. Sizinki öyle değil ki, değil mi ama? <laughs>
Evet, benden cins bir canavar bile olmaz. Yani olsa olsa adi bir sokak canavarı olur. <laughs> Şöyle yapayım ki.
Canavar deyince aklıma geldi. Ben arabalarda giderken hep yollara bakıyorum ama bir tane bile trafik canavarı göremedim. Bu trafik canavarları nerede bulunuyor biliyor musunuz kuzum?
Ee, yok kuzum, bilmiyorum.
Herkes nasıl görüyor bir türlü anlayamıyorum. Mesela bir de enflasyon canavarı görenler var.
Ee, ben izninizle bir Mazhar'a bakayım. <laughs>
Bakın bakın, iyi olur tabii.
Kanka, <laughs> kusura bakma ama ben hayatımda bu kadar aptal bir kız daha görmedim ha.
Niye kusura bakayım oğlum, bana ne?
Müfit Bey, Müfit Bey bakın beni az önce korkuttunuz, hemen ayak serçe parmağımda uçuk çıktı.
Baksana neresinde uçuk çıkmış. Şişt, bana bak, bu kızdan daha salağı kimdir biliyor musun?
Kimdir?
Bununla evlenendir lan.
Doğru, haklısın valla. Bir insan ancak iki yüz doksan dokuz salak değerinde bir mega salaksa bununla evlenir.
Mazhar Bey, Mazhar Bey. Mutfakta aşure mi oldunuz kuzum? <laughs> Ay, ne komik espri yaptım.
<laughs> Az kalsın bu salak Reyhan'la birkaç defa evleniyordun ha. Yani verilmiş sadakaların varmış.
Aman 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 aman. Ya, kış, kış, evlerden uzak aman.
Kadınlar kendilerini güldüren erkeklerden hoşlandıklarına göre erkekler de kendilerini güldüren kadınlardan neden hoşlanmasınlar sanki, değil mi ama?
Oh oh oh. Türünün son örneği Akdeniz salağı da buradaymış.
Biraz daha uğraşırsam Mazhar Bey'i kesin ayarlayacakmışım gibi bir his var içimde.
Ben şimdi içindeki o hissi geçiririm Reyhancığım, sen hiç merak etme.
Mazhar Bey'i zekamla da etkilemem lazım. Mesela biraz ona matematikten bahsetsem çok iyi olur. İki kere iki dört, dört kere dört on altı, sekiz kere sekiz yedi.
Matematikmiş. Kusura bakma ama bunlara hiç gerek yok gerzekçi.
Bir karenin alanı eşittir. Ay aman tanrım, pi sayısı kaçtı? Pi sayısı kaçtı? Ay nasıl unuturum?
Seni Müfit'e ayarlamaya karar verdim sevgili Reyhancığım. Yani seni Müfit'le evlendireceğim. Ama seni Müfit'in beğeneceği bir şekle sokmamız lazım. İşe ilk önce şu kılıksız kılığını değiştirerek başlayalım.
Pi sayısı neydi ya? Yaşasın! Allah'ım ne güzel kıyafetlerim oldu böyle birdenbire. Yaşasın ama nasıl oldu ki acaba? Allah'ım sonunda dualarım kabul oldu. Yaşasın. Ay ama ben böyle bir dua hiç etmedim ki.
Bu salağın değişebilmesi için bayağı uğraşmam lazım.
<laughs>
Eh biraz oldu galiba. Müfit'e böyle bir kız çok bile.
Bak şimdi Reyhan'ın nasıl salak olduğunu, ama sakın gülme ha. Tamam tamam. Ee, Reyhan Hanım, e, biliyorsunuz yarın mübarek kabotaj bayramı. E, şeyi soracaktım ben size. E, kabotaj bayram namazı saat kaçta biliyor musunuz?
Ne adisin lan.
Saçmalamayın Müfit Bey. Kabotaj bayramı dini bir bayram değildir ki namazı olsun. Denizcilerin kutladığı mesleki bir bayramdır.
Aa, ama şey yani... Nasıl yani?
Nasılı mı var canım? Ya sizde bir salaklık var ya da bana salak muamelesi yapmak hoşunuza gidiyor.
Hmm, sen ne kadar güzel. Yani kanka <laughs> şaşırdım vallahi.
Epey bir süredir kuantum fiziğiyle ilgileniyorum. Yani nasıl ki her gördüğünüz bıyıklı kedi erkek kedi değilse, her gördüğünüz sarışın da aptal değildir Müfit Bey.
Ee, az önceki densizliğim için özür dilerim. Kusura bakmayın Reyhan Hanım. Güneyden gelen alçak basınca bağlı sıcakların etkisiyle böyle konuştum herhalde.
Ay neyse. Şimdi Müfit'in yanında Mazharcığımla rahat olamayız. Ben sonra yine gelirim. Hemen gözüm ablaya gidip durumu haber vereyim. Gözüm ablam, bir tanecik ablam benim.
Aa, ay, dur kız ayol, şiş bir yerine batacak. Ay batmaz tabii ama yine de dikkatli olalım değil mi? Ee, anlat bakalım neler oldu?
Dediklerini aynen yaptım. O salak Reyhan gitti, yerine zehir zıpkın fişek gibi bir Reyhan geldi.
Ee, ay Müfit onu gördü mü peki?
Görmez olur mu? Gördü, yamulup çarpıldı. Anında Reyhan'a asılmaya başladı.
Oh oh çok iyi çok iyi.
Sağ ol gözüm abla. Sayende Mazharcığım da bana kaldı.
E burada tecrübe konuşuyor herhalde Ruhsar evladım. Gözüm ablam hem bu dünyada hem öbür dünyada dertlere deva olmaya devam ediyor. Eh hadi artık sen git. Ben de Haziran ayı merhumlarının ahirete hoş geldin balosuna katılayım. Ay geç kaldım hadi.
Hoşça kal.
Zaten Truva harabeleri de bin sekiz yüz yetmiş yılında arkeolog Schliemann'ın Çanakkale'de Hisarlı Köyü çevresinde yaptığı kazılar sonucunda bulunmuştur. Truva şehri on yıl süren kuşatması ve tahta at hikayesiyle ünlüdür.
Tabii çok doğru. Ya maşallah ne kadar bilgilisiniz. E, peki e, Amerika'daki Hürriyet heykelini kimin yaptığını biliyor musunuz?
Kim yapmış?
Amerikalı zenci heykeltıraş Michael Jordan bu yüzyılın başında yapmış. Heykel hemen Florida'nın girişindedir.
Hayır, yanlışınız var Müfit Bey. Bir kere o heykel Fransız heykeltıraş Frédéric Auguste Bartholdi'nin eseridir. bin sekiz yüz seksen altı yılında Fransa Cumhuriyeti tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne hediye edilmiştir. Ve dövme bakırdan yapılan bu heykel New York'un girişindedir.
Aa, evet, evet aslında evet. Ben e, Florida'daki heykelle karıştırdım. E, Yani sizin engin bilgi ve kültürünüzle insan on bin voltluk bir lambayla aydınlanır gibi oluyor. <laughs> Reyhan Hanım.
Teveccühünüz Müfit Bey.
Ulan meğer biz Reyhan'a ne haksızlık etmişiz. Kız bizden bile akıllıymış ya. Hem sadece akıllı değil, aynı zamanda bayağı da güzelmiş be. Ama Mazhar kıymetini bilemedi. E bir bilen elbette bulunur.
Bak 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 bak. İte bak ite. Nasıl da asılıyor Reyhan'a. Ayıptır be. Ne de olsa onunla en az bir düzine kadar nikah masasına oturmuşluğumuz, sonra da kalkmışlığımız var. Olur mu lan böyle? Olur mu ya? Kanka kankanın zevci adayına asılır mı? Ha, bu arada Reyhan'ın bu kadar şeyi bilmesi de çok ilginç hani. Helal olsun. Kızcağız çok çalışıp kendini iyi geliştirmiş. Çüş çüş. Oha. Ne oluyor lan? Hayvanlığın lüzumu yoktur. Pışt. O anın yanında ne yapıyorsun böyle? Hoppala, bana ne oluyor ya? Yoksa kıskançlaştığım için feodalleşiyor muyum? Neyim?
Müfit, benimle biraz yatak odasına gelir misin?
Yatak odasına mı?
Evet.
<laughs> Hayır ola ne yapacağız yatak odasında?
Ne yapılır yatak odasında? Sana yeni aldığım yatak çarşafını göstereceğim. Bak böyle yürü hadi hadi.
Pardon. <laughs>
Yürü. Geç, geç. Otur şuraya. Bana bak, yanlış yoldasın. Tuttuğun yol yol değil. Stabilize yolu bırak, asfalta çık.
Hoppala. <laughs> Ne diyorsun oğlum sen?
Ne dediğimi gayet iyi anlıyorsun ama işine gelmiyor. Neyse bir kere de kulaklarınla duy. Reyhan'a asılmandan hoşlanmıyorum.
Yok ya. Neymiş o?
Niye olacak lan? Onunla evlenmesem de en az yirmi defa nikah masasına oturdum be.
Olabilir. Ama o dediğin bir zamanlardı.
Hem sen de biliyorsun ki Reyhan benden hoşlanıyor. Beni istiyor.
Orası doğru. Kız salakken seni istiyordu. Ama şimdi akıllandı ve artık beni istiyor. Hem sen eğer Reyhan'dan hoşlansaydın zamanında evlenirdin. Kanka artık duruma ben el koyuyorum.
Yani şimdi sen Reyhan'la ciddi ciddi bir takım şeyler mi düşünüyorsun?
Neden olmasın? Kim bilir, belki de olabilir.
Olmaz, olamaz.
Olur olur. Hem de bal gibi olur.
Valide Sultan geldi.
Biz geldik.
Hoş geldiniz Menkıbe Hanım.
Hoş bulduk kızım.
Nasılsınız?
Eyvallah anası olalım işte. Sizin mürüvvetiniz için bizim haytayla uğraşıp duruyoruz.
Boşuna uğraşmayın. Her iş olacağına varır. Zaten ülke nüfusunun yüzde yetmiş sekiz virgül dokuzu onun bunu zorlamasıyla evli olduğu için mutsuz yaşıyor. Şahsen ben geriye kalan yüzde yirmi bir nokta bir gibi evlilik yapmayı isterim.
Reyhan, sen iyi misin?
Evet, iyiyim.
Sen bayağı şey olmuşsun.
Ne olmuşum?
Şey, yani çok değişmişsin de.
Öyle mi? E baktım öyle olmuyor. Değişiverdim ben de.
Ay, ay ben gidip bir elimi yüzümü yıkayayım. Ay sıcaktan kayısı kurusu gibi kupkuru oldum vallahi.
Merhaba Menkıbe Hanım teyze.
Merhaba merhaba çocuğum.
Merhaba anne, hoş geldin. Nasılsın?
Aa, merhaba benim minik kuşum.
Aa, Müfit Bey siz burada mıydınız? Hay Allah, ben de evdesinizdir diye yanlışlıkla yarım saat zilinize basıp durdum.
Boş ver, önemli değil. Önemli olan Reyhan Hanım'ın zilime basması. E, sahi zilime basmak ister miydiniz Reyhan Hanım?
Aa, aptal mısınız siz kuzum? Niye sizin zilinize basayım?
Senin zilime basman için neler vermezdim Reyhan. İstersen zilimin sesini duygulu kanarya sesinden, hatta sonbahar rüzgarlarında uçuşan e, yaprakların sesinden bile yaptırabilirim Reyhan. İnan.
Aa, çok alemsiniz Müfit Bey.
Ay Allah'ım Allah'ım. Şunlara bakın hele. Mart kedileri gibi aynı. Özellikle de Müfit Bey. Nankör bir kediymiş meğer.
Sevgili görümcem, seni pek sinirli gördüm. Bu durum hiç hoşuna gitmedi galiba.
E, bale işini ne yaptın Reyhancığım? Hani mahkemede yaşını on beş yaş küçültüp baleye başlayacaktın ya.
Söylediğin şey İstanbul Folklor ekibinin kurulması kadar saçma. Benimle daha mantıklı konularda konuşmanı isterim.
Oldu mu cevabını?
Hadi Firdevs, biz de gidelim artık.
Ukala dümbeleyi dinlemekten başım ağrıdı zaten. E siz kalkmıyor musunuz Müfit Bey?
Ben Reyhan Hanım'dan yemek sözü almadan kalkmayı düşünmüyorum Firdevs Hanım.
Hı, çok iyi.
Hadi hoşça kal minik kuşum.
Güle güle anne, kusura bakma gelemiyorum, üstümü değiştiriyorum.
Tamam tamam.
Evet, ben geldim, buradayım. Hadi, tipsiz budur. Hadi çıkalım, hadi, hadi.
Aa, ne olmuş buna ya? Bu ne hal Mazhar?
Ne hal? Hangi hal?
Meyve sebze hali değil herhalde. <laughs> bu, bu halin nedir oğlum?
Aa, aa, aa!
Vah canım. Pantolonsuz kovboyum benim.
Aa, Ruhsar, ne işin var senin burada?
Pantolonu giymeyi unuttuğun gibi burasının benim evim olduğunu da unuttun galiba.
Haklısın, kafa kalmadı ki. Senin de buraya gelirken acelen vardı galiba. Masa örtüsünü beline bağlayıp çıkmışsın. Bana bak, öbür tarafta da böyle yarı çıplak mı dolaşıyorsun ha?
Aman!
Evet Reyhan Hanım. Artık şu akşam yemeği teklifimi kabul edin de sevindirin beni.
Nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum Müfit Bey.
Ee, bakın eğer benimle akşam yemeğine çıkarsanız şu mağara kılıklı adam yerine yakışıklı bir kobra ile beraber olacaksınız.
<laughs> Çok hoşsunuz Müfit Bey. Ama yemekten sonra piyanist Fazıl Say'ın konserine gideceğiz, tamam?
Ha, cep telefonu. Ha, hadi çıkalım. <laughs> Bye Mazhar.
Ne oldu, bir şey canım mı sıkıldı kocacığım?
Müfit'e bak ya, bir de kırk yıllık kankam olacak. Kobraymış, bodur solucan. Reyhan'a resmen asılıyor.
E asılırsa asılsın canım, sana ne?
Ya tabii ki bana ne de kız biraz salak ya. Müfit'in ondan faydalanmasından korkuyorum.
Korkma canım, Reyhan artık ne yapıp ne yapmayacağını herkesten daha iyi biliyor. Biraz da sen neler yapman gerektiğini hatırlasan nasıl olur hayatım?
Aa evet, evet haklısın ruhum.
İnanılır gibi değil vallahi. yirmi beş senenin müzmin aptalı bir anda değişiverdi.
Yani vallahi şaşırmadım desem yalan olur. Kaniş cinsi köpek balıkları acaba insanı ısırır mı diye sorabilen bir kişinin bu kadar değişeceğini doğrusu hiç ummazdım.
Hı, değiştiği yetmiyormuş gibi bir de Müfit Bey'e kur yapıyordu. Hasba ne olacak?
Ha üstüme iyilik sağlık. Eğer öyleyse o Reyhan'ın öyle bir yuvasını yaparım ki kafasına vura vura eskisinden bin beter aptal yaparım alimallah.
Ay anne, beni bu kadar düşündüğünü hiç bilmezdim. Vallahi çok duygulandım.
Hadi canım sen de, seni ne düşüneceğim? Ben Mazhar'ı düşünüyorum. Yalnız şunu bil ki Mazhar evlenmeden sen dünya evine falan giremezsin. Bunu kafana sok, anladın mı? Salak.
Çaylar geldi.
Ne haber kanka? Nasıl gidiyor?
İyi.
He? Yemeği yediniz ha?
Hı hı. Yedik.
Size gidi size.
Hı. Bizi gidi bizi.
Peki e, yemekten sonra bir şey olmadı mı ha? Yani yemeğin üstüne kahve gibi bir şey içmediniz mi?
Ya kanka be, sen bu kızla niçin bu kadar çok ilgileniyorsun?
Ben mi ilgileniyormuşum? <laughs> Daha neler? Ben onunla değil oğlum. Seninle ilgilendiğim için soruyorum.
O halde lütfen beni düşünme artık. Oldu mu?
Bana bak Müfit. O kızdan uzak duracaksın.
Yok ya. <laughs> Sen bana karışamazsın. Hatta ona da karışamazsın. Çünkü biz Reyhan'la birbirimizi çok seviyoruz. E sana da bu durumda bal yemek düşer. Bilmem anlatabildim mi?
İkiniz de hata yapıyorsunuz. Yol yakınken dönün.
Bak kanka, saçmaladığının farkında mısın? Yani bu ülkede demokrasi olmasa da reşit olmuş insanların birbiriyle çıkma, beraber olma özgürlükleri var. Tamam mı?
Bence Müfit haklı Mazhar.
Bence de.
Bence de.
Eee! Hey! Karışmayın be! Allah Allah! Bu tamamen ikimizin arasında bir şey. Hadi hepiniz işinize bakın. Bence. Hu! Hı. Arkadaşının aşkısı. Aşkısı.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.